Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Yaman Çakmaklar, Bircom'da Teltonika ürün müdürlüğü yapmaktayım. Daha önceki webinarlarımızda ürün ailelerinden ve kullanım senaryolarından bahsetmiştik. Geçen ayki webinarımızda da kurulum senaryolarından bahsettik. Bugün daha derine inip VPN tünel, IPsec gibi konulara değineceğiz. İlk önce ben uygulamayı gerçekleştireceğimiz Root 240 cihazından ve kullanım senaryolarından bahsedeceğim. Sonrasında Fatih Bıçakçı nasıl yapılır kısmına geçip cihazın arayüzü üzerinde nasıl yapılacağını gösterecek. Önce bir kısaca Teltonika'yı tanıtayım. Teltonika, uluslararası pazarlar için profesyonel ağ bağlantı ekipmanları üreten bir teknoloji şirketidir. IoT ve M2M için endüstriyel ağ cihazlarında uzun vadeli deneyimi ve Ar-Ge çalışmaları ile Endüstri 4.0, akıllı şehir, yenilenebilir enerjinin en karmaşık olanları için geniş bir ürün portföyüne sahiptir. Teltonika tüm ürünleri Litvanya'da yüksek kalite standartlarında modern fabrikalarda üretir. 23 yıldır teknoloji sektörüne hizmet vermektedir. 132'den fazla ülkede ürünleri 200'den fazla gerçekleştirilen iş senaryoları ile kullanılmaktadır. Ayrıca global ürün kullanımına izin veren 50'den fazla sertifikası bulunmaktadır. 10 seneyi aşkın süre boyunca Bircom ile işbirliği yapmaktadır. Şimdi kısaca Wiki Knowledge Base, RouteOS işletim sistemi, uzaktan yönetim sistemi RMS'ten başlıyorum. Teltonika Wiki Knowledge Base, tüm ürünlerin fotoğrafları, datasheetleri, güncelleme dosyaları ve kurulum dokümanları gibi dosyalara kolayca ulaşılabilen zengin bir teknik bilgi platformudur. Özellikle kurulum yapan arkadaşlarımızın kesinlikle faydalanabileceği bir platformdur. RouteOS işletim sistemi, Teltonika'nın hedeflerinden biri ürünleri deneyimli mühendislerden teknik bilgiye sahip olmayan son kullanıcı müşterilere kadar herkes için kolay kullanılır olmasını sağlamaktır. RouteOS temel veya gelişmiş modda kullanım imkanı sağlayan kullanıcı dostu bir arayüzdür. Temel mod seçeneği önceden yapılandırılmış özelliklerin fazla olduğu ve daha az düzenleme seçeneğine sahip olan bir moddur. Bu sebeple kullanırken hata ile karşılaşma olasılığı oldukça düşüktür.
Varsayılan yani temel moddaki kuralların amaçlarınıza hizmet etmediğini düşünürseniz de gelişmiş ayarlarda özel kurallar da belirlenebilir. Sonuç olarak temel mod seçildiğinde ise cihazlar herhangi bir özel eğitim almadan yapılandırılabilir. Bu iki modu ayırmak ve aynı anda hem basit yapılandırma imkanı sunarken hem de geniş işlevselliğiyle karmaşık özelliklere tam erişimi korumanızı sağlar. Kısaca RouteOS'un en önemli özellikleri kullanıcı dostu olması, yüksek güvenlikli olması, kolay kurulum ve uyarlanabilmesidir. Diğer özellikleri ise birden çok kullanıcı tarafından yönetilebilmesi, cihazları kümelendirip farklı yapılandırmalar yapılabilmesi, mobil veri limitlemesi, SMS uyarıları, otomatik APN seçimi, yazılım güncellemesi, hotspot paket yönetimi gibi. Güvenlik tehditlerine karşı da RouteOS'ta gömülü birden fazla özellik vardır. Bunlardan başlıcaları da şifre yönetimi, VPN, güvenlik duvarı, web filtreleme ve SMS erişim ayarlarıdır. Uzaktan yönetim sistemi RMS tüm bağlantılı çözümünüzü tamamen uzaktan, güvenilir bir şekilde takip etmenin akıllı bir yolunu sağlayan hepsi bir arada kullanıcı dostu bir IoT platformu aslında. Uzaktan erişim ve yönetim için kullanıcıların esnek ve kullanımı kolayken zamandan ve işletim maliyetinden tasarruf etmelerini sağlayan bir çözümdür. RMS ile uyumlu Teltonika Networks routerları ve gateway'leri yönetebilir, uzaktan cihazlara ulaşabilir, uzak masaüstü erişiminin gücünden yararlanılabilir. Ayrıca yalnızca birkaç tıklamayla güvenli VPN tünelleri yapılandırabilirsiniz. Farklı kullanıcı profillerinin gereksinimine uyması için ayrı olarak sunulan RMS işlevselliği sunuluyor. Böylece yalnızca işletmenizin ihtiyaçlarını seçebilir ve maliyetlerden tasarruf edebilirsiniz. Ayrıca tanımlı olan başka cihazların arayüzlerine de ulaşabilirsiniz. Başka cihazlardan kastımız başka markalardan, diğer routerlardan ve access point switch gibi cihazlara, network cihazlarına da ulaşılabilir. Şimdi Route 240'tan biraz bahsedeceğim. Bugün VPN tüneli bu Route 240, 2 Route 240 arasında yapacağız. Route 240 profesyonel M2M ve IoT uygulamaları için kullanılan ve en çok satan endüstriyel 4G LTE Wi-Fi router'dır. IoT ağ çözümlerinde 4G yedekleme, uzaktan bağlantı, gelişmiş VPN ve tünelleme hizmetlerinde çokça kullanılmaktadır. WAN yük devretme, herhangi bir bağlantı sorununda alternatif yedek bağlantıya otomatik geçiş sağlar. Wi-Fi hem erişim noktası hem de istasyon modu olarak her iki durumda da aynı anda işlevseldir.
Cihazın başlıca özellikleri şu an sunumda da gördüğünüz gibi LTE Cat 4 yani 150 megabitlik bir 4G bağlantı hızına sahiptir. 2 adet Fast Ethernet portu vardır. 2.4 GHz tek band Wi-Fi özelliği, ayrıca taşımacılık sektöründe kullanılmak üzere E-Mark sertifikası bulunmaktadır. Biraz da cihazın ön ve arka yüzünü inceleyelim. Bu yüzünde bir adet Wi-Fi, 2 adet mobil anten girişleri ve reset butonu bulunuyor. Antenlerin de takılmış hali görselde de mevcut. Diğer yüzünde ise gördüğünüz güç soketi, güç ledi, mobil ledleri 2G, 3G, 4G olarak yine mobil sinyal ledleri, altında sim kart, tek sim kart cihaz, sim kart yuvası, soldaki görselde de sim kartın şekli ve yuvaya nasıl girdiğini gösteriyor. Ekrandaki sağ tarafta da bir LAN, bir WAN olmak üzere iki tane Fast Ethernet portu bulunmaktadır. Altlarında da kendi ledleri bulunuyor. Şimdi birkaç tane kullanım senaryosundan bahsedeceğim. Bu elektrikli araç şarj istasyonu yönetimi. DC hızlı şarj istasyonu third party olarak geliştirilmiş bulut tabanlı bir platforma bağlı karmaşık ve kapsamlı ve donanım ve yazılım çözümüdür. İzleme ve raporlama için belirli bir elektrikli araç şarj istasyonundan veri toplamak, depolamak için kullanılır. Elektrikli araç şarj istasyonu kaydı, arıza çözme süresini azaltmak ve herhangi bir şarj istasyonunun gerektiği gibi çalışmıyorsa hızlı teşhis etmek için etmek amacıyla tasarlanmış bir çözüm aslında bu. Teltonika Route 240 elektrikli şarj istasyonlarının her zaman tam potansiyelinde çalışmasını sağlamak için platform ve operatör arasındaki en önemli aracı cihazdır. Router LTE aracılığıyla yazılım platformuna istikrarlı ve güvenli bağlantı sağlar. Buna ek olarak Wi-Fi sayesinde yerinde incelemeyi, yerinde Wi-Fi'ye bağlanıp incelemeyi basitleştirir. Bu şekilde yönetilebilir. Şimdi şöyle temizlik sektöründe kullanılan bir çözüm var. Burada kamusal alanlar ve perakende temizlik hizmetleri işi herhangi biri, her biri zaman ve para kaybına sebebiyet verebilen yüksek personel değişim hızı, müşteri şikayetlerini ele alma ve tedarik stoğunu yönetme gibi birçok nedenden dolayı her zaman zorlu bir çözüm olarak sunuluyor.
Örneğin sabun ve tuvalet kağıdı her ne kadar dolu olursa olsun bir dahaki vardiya başlayıp yeni personelin tesise dönüşüne kadar dayanmasını sağlamak için yenisiyle değiştirilir. Bu kadar küçük bir ayrıntı gibi görünen bazen binlerce kiloluk atık kağıt ürünü anlamına gelir. Bu nedenle en yaygın zorluklardan bazıları zamanlama yapmak, çeşitli binalarda düzenli kontrol için temizlik personeline iş yükünü bölüştürmek ve iş ilerlemelerini takip etmektir. Sıklıkla bunları zaten benzin istasyonları ve AVM'ler gibi alanlarda karşılaşırsınız. Kapı sensörü gibi, tuvalet, kağıt havlu cihazından aldığınız sensör gibi. Bunların hepsini tek bir noktadan bağlayıp, bunları akıllı hale getirip tek bir noktaya bağlayıp ve internet üzerinden kontrol edebileceğiniz durumda bir IoT projesi oluşmuş oluyor. Bu da hem kağıt ve sabun gibi atıkların oluşmamasına hem de kapı kollarına, kuplarına dokunmamasını sağlıyor. Hem temizlik hem hijyen açısından. Bir de kullanım alanlarından bahsedeyim. Endüstri otomasyon, enerji ve altyapı hizmetleri, taşıma lojistik, kurumsal, perakende ve akıllı şehir gibi. Zaten iki tane de örnek verdim bununla ilgili. Kullanım senaryolarından daha önceki webinarlarda sıkça bahsetmiştik. Yine kullanım alanlarını görmek için şöyle bir slide burada tuttum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sözü Fatih'e bırakacağım.
Merhaba, ben Fatih Bıçakçı, Bircom
VPN tünel ve senaryoyu anlatacak size. Ekranda gördüğünüz mailden de herhangi bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Fatih, orada mısın? Söz sende.
buradayım. Merhaba, ben Fatih Bıçakçı, Bircom'da teknik destek mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün iki tane RUT 240 arasında bir VPN bağlantısı yapacağız. Önce bir ekranımı paylaşayım. Yaman Bey, ekran paylaşımını durdurabilir misiniz? Yaman Bey.
Sanırım şu an ekranımı görüyorsunuz. Öncelikle Teltonika cihazlarımızın, iki tane Teltonika Route 240 cihazımızın internete çıktığını varsayıyorum. İnternete çıktıktan sonra cihazımızın web arayüzünden remote olarak ben bağlayayım iki cihazıma da. Remote olarak siz de bağlanabilirsiniz veya birine lokalden birine remote olarak bağlanabilirsiniz. Bir tanesinin açılmasını bekliyorum. Cihazımın public IP'si 5.11.137.238. Cihazımın lokal IP'si ise 192.168.1.1. Diğer cihazımın public IP'si 5.26.179.207. Bunun da lokal IP'si 192.168.2.1. İki cihaz farklı blokta olmak zorunda. Aynı blokta olunca maalesef IPsec tünelimiz oturmuyor. Biri 1.1'de ise diğeri 2.1'li blokta olması gerekiyor. Services kısmından VPN kısmına giriyoruz. Buradan IPsec tüneli seçiyoruz. Öncelikli olarak bu tünele bir şifre belirleyelim. Karşılıklı olarak iki cihazda da bu şifrenin aynı olması gerekiyor ki tünel sağlıklı bir şekilde çalışabilsin. Pre-shared key olarak ben 1, 2, 4, 5, 6 büyük A küçük A'yı kullandım. Secret ID Selector olarak da yüzde en iyi kullandım ve kaydettim. Sonra IPsec Configuration kısmında buraya gelip Route 240'ımda yapacağım tünel adını koyuyorum. Ben bunu daha önceden yaptığım için hızlı bir kurulum olsun diye Route 241 alt-1 olarak tanımladım. Buradan bunu add dedikten sonra siz buraya adını tanımladıktan sonra add diyorsunuz ve edit diyorsunuz. Aynı şekilde diğer Route 240'ımızın da VPN IPsec kısmına girelim. Bunda da yine aynı pre-shared key'i tanımladım. Kullanıcı adını ise, yani tünel adını ise Route 240 alt 2 olarak tanımladım. Yine bunu buraya add kısmından ekleyip edit diyorsunuz. Şu an public IP'si 5.11.137.238 olan, lokal IP'si ise 192.168.1.1 olan cihazın IPsec konfigürasyonunu yapacağız.
Öncelikle enable yapıyoruz tünelimizi. Authentication tipini biz az önce pre-shared key belirlediğimiz için buradan pre-shared key seçiyoruz. IKE versiyon 1 ve 2 olarak iki versiyon bulunuyor. Versiyon 1'i seçiyoruz çünkü iki sunucunun güvenli bağlantı kullandıklarında kurulumlarda anlaşmalarını, birbirlerinin kimlik doğrulamalarını ve iki sunucu arasındaki güvenli bir ön kanalı aslında bu versiyonda yapmış oluyoruz. Cihazımızın modunu seçiyoruz. Hangi modda kullanmak istediğimizi, main mi yani ana modda mı kullanmak istiyoruz yoksa agresif modda mı kullanmak istiyoruz? Main modda oturum algoritmalarını ve anahtarların değiş tokuşu için güvenli bir tünel oluşturuyor. Agresif modda ise bazı oturum yapılandırmalarında verilerin düz metin olarak geçirilmesine izin veriliyor. Yani main mod aslında biraz daha güvenli oluyor. Ve tünel tipini seçiyoruz. Biz burada tünel olarak seçtik. Eğer aktarma modunu seçseydik aslında tünelde iki farklı cihaz birbiriyle haberleşiyor ve arkasındaki cihazla da haberleşebiliyor. Transport tipinde ise genelde aslında iki cihazın ana sunucularıyla haberleşmiş oluyorsunuz. Şimdi alt kısma geldiğimizde artık ayarlama kısımlarına geçmiş oluyoruz. Lokal IP adresimiz bizim bu cihazın 192.168.1.1 olduğu için 10/24 olarak yazıyoruz. Ulaşmak istediğimiz diğer cihazımız, yani diğer root 240'ımızın lokal IP'si 192.168.2.1'di. Bu nedenle biz buraya remote IP adres kısmına 192.168.2.0/24 yazıyoruz. My Identifier kısmına benim yani şu anki cihazımın, lokalden bağlı olduğum cihazımın, yani 5.11.137.238'in aslında public IP'sini yazmış oluyorum. Yani 192.168.1.1'in public IP'sini My Identifier kısmını yazmış oluyorum. Remote VPN Endpoint ise karşı tarafta ulaşmak istediğim cihazın public IP'sini yazıyorum. Remote Identifier kısmına karşı tarafta ulaşmak istediğim cihazın public IP'sini yazıyorum. En alt kısımda faz 1 ve faz 2 ayarları var. Bunlar da karşılıklı olarak iki cihazda da illa teltonika teltonika cihaz arasında değil, farklı cihazlarla da bir VPN bağlantısı kurabilirsiniz. Bu faz ayarlarının karşılıklı olarak DH gruplarının veya PFC gruplarının karşılıklı olarak birbirine denk gelmesi gerekiyor ki tünel oturabilsin. Bu ayarları yaptıktan sonra birinci cihazımızda 192.168.1.1 olan cihazımızdaki ayarları tamamlamış oluyoruz. Bu sefer ikinci cihazımıza geçelim.
İkinci cihazımızın lokal IP'si 192.168.2.1, remote IP'si yani public IP'si 5.26.179.207. Yine aynı şekilde buradan pre-shared key'ini, IKE version'ını ve modunu karşılıklı olarak aynı olacak şekilde seçiyoruz. Tip olarak tüneli seçtik. Bu cihazımızın lokal IP'si 192.168.2.1. Bu nedenle subnet mask'le yazarken 2.0/24 yazıyoruz. Remote IP'si ise 192.168.1.1 olarak yazıyoruz. Yani aslında karşıda ulaşmak istediğimiz cihazın lokal IP'sini yazmış oluyoruz. Buraya da 1.0/24 olarak yazıyoruz subnet mask'la. My Identifier kısmımız bizim iki birli cihazımızın aslında public IP'si 5.26.179.207. Remote VPN endpoint'imiz ise karşı tarafta ulaşmak istediğimiz cihazın public IP'si yani 5.11.137.238. Remote Identifier da aynı şekilde karşı taraftaki cihaza ulaşmak istediğimiz cihazın public IP'si. Bu ayarları yaptıktan sonra alt kısımda yine karşılıklı olarak aslında iki cihazın aynı faz ayarlarında olması gerektiğini söylemiştik. Aynı faz ayarlarında yapıyoruz ve kaydediyoruz. Şu an tekrar bir birli cihazımıza girdik. Bunun şimdi tüneli oluşturduk. Bakalım tünel çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bunu nasıl test edeceğiz? Servis kısmından CLI kısmımız var. CLI kısmına giriş yapıyoruz. CLI kısmında login kısmına root yazıyoruz. Password kısmına ise cihaza girişte koymuş olduğumuz şifreyi yazıyoruz. Şimdi tünelimiz oturdu mu oturmadı mı onu kontrol etmek istiyoruz. O yüzden IPsec status yazıyoruz. Şu an tünelimiz up olarak gözüküyor. 1.0/24'ten 2.0/24'e bir VPN bağlantısının bir tünel olduğunu görebiliyoruz. Şimdi aynı şekilde diğer cihazımıza geçelim. İkili cihazımıza geçelim. 2.1 olan. Yine tünelimizi oluşturduk. CLI kısmına girdik. Root yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz, girişteki şifremizi. Bu tarafta da IP status yazalım. Burada da up gözüküyor. 2.0'dan 0/24'ten 1.1'e bir tünel oluştuğunu görüyoruz.
Şu an 192.168 bir birli cihaza bağlıyız. Bir birli cihazımızdan biz iki birli cihazımıza, yani VPN bağlantısı kurduğumuz cihazın lokaline ping attığımızda gördüğünüz üzere 2.1'e ping atabiliyoruz. Aynı şekilde iki birli cihazın arayüzüne girelim. Şu an iki birli cihazın arayüzündeyiz. Ping. Şu anda iki birli cihazdan bir bire ping atmaya çalıştığımızda cihaza ping atabiliyoruz. Ben iki birli cihazımızın arkasında bir tane telefon bağladım. Telefonda IP olarak 250'yi aldı. Ben şu an VPN'le aslında o cihaza bağlıyım veya o cihaza ping atabiliyorum veya o cihazla bir data alışverişi yapabiliyorum. Şu an ben bir birli cihazdan uzaktaki diğer root 240 ile oluşturduğum tünelin arka tarafında bulunan IP telefona erişmek istiyorum. Yani ping atmak istiyorum. Ben aslında root 240'ın ikinci cihazımıza eriştik. Cihazın arkasında da bir IP telefon vardı. Ona erişmiş olduk ve ona bir ping atıyoruz. Şu an anda ping atmış olduk. Yani tünel sağlıklı olarak, karşılıklı olarak çalışıyor. Lokal olarak da birbirine ping atabiliyor. Genel olarak tünel kurulumu, IPsec tünel kurulumu böyleydi. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Sanırım yok. Yaman Bey, benim anlatacaklarım bu kadar.
Evet, herkese bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki webinarımızda görüşmek üzere.